Ee, dördüncü canlı yayın bu. Şu anda canlı yayını başlattım. Evet. Birazdan başlayacak canlı yayın herhalde. Evet şöyle. Evet başlıyor birazdan. Bakın. Evet. Evet şöyle başlattım canlı yayını gençler. Başka ne oynayalım? Başka ne oynarız? İsteyenler varsa söylesin. Mustafa Boyraz hoş geldin kardeşim. Şimdi Mustafa sana şöyle bir soru sormak istiyorum. Ee, başka oyunlarda oynayalım mı? Minecraft mı oynayalım? Brawl Stars mı oynayalım? Kanka yazmış. Evet buyur. Söyle.
Başka oyunlarda oynayalım mı? Minecraft mı oynayalım? Brawl Stars mı oynayalım?
Buyur kanka.
Kanka yazmış. Evet buyur. Söyle.
Ee, başka oyunlar oynayalım mı? Başka oyunlar oynayalım mı? Yani bir de sana şöyle bir haritamı göstermek istiyorum. Ee, Minecraft'ta benim bir Super Bear Adventure haritam var. Onu sana göstermek istiyorum. Göstereyim mi göstermeyeyim mi?
Minecraft'ta benim bir Super Bear Adventure haritam var. Onu sana göstermek istiyorum. Göstereyim mi göstermeyeyim mi?
Brawl Stars diyor. Brawl Stars mı kardeşim? Brawl Stars oynarız. Bir sonraki canlı yayında tamam. Brawl Stars oynayacağız bir daha. Sonlara doğru.
Brawl Stars oynarız.
Evet diyor. Yani göstereyim mi haritamı Mustafa?
Sonlara doğru. Evet diyor.
Evet gösterelim.
Tamam Mustafa. Evet gösterelim.
Şöyle nerede? Neredeydi o haritamız? Dünyam bir. Evet. Burada normal Super Bear Adventure evreninin neredeyse aynısı. Backrooms'a falan gitme var. Sadece e, Kaplumbağa Köyü, Kar Vadisi falan yok. Şu anda ben Backrooms'a doğdum. Bir dakika çıkışı bulalım da. Evet o sırada da buraları göstereyim. Şöyle şöyle gidiyoruz buradan böyle. Giriyoruz buradan. Burası da değil. Burası da değil. Burası da değil. Evet doğru burasıydı. Çıkış da burası. Buradan böyle giriyoruz. Şöyle göstereyim. Bayağı büyük bir yer. Evet. Şimdi şuradan başlıyoruz.
Bayağı büyük bir yer.
Evet. Şimdi şuradan başlıyoruz.
Evet, çok güzel yazmış. Teşekkür ederim. Şöyle buralar falan var. Burası böyle alt falan böyle.
Evet, çok güzel olmuş.
Burada da bir tane pembe koyun buldum.
Buralar
Bariyer bloğuyla bunu tabii ki de kapattım.
böyle altı falan böyle.
Yine normal oyundaki gibi.
Burada bir tane pembe
Buradan böyle geliyoruz. Sonra böyle bu örümcek ağının üstüne düşersek buradan giriyoruz.
yine normal oyundaki buradan
Şimdi ben normal şöyle Super Bear Adventure'a geri döneyim. Şimdi evet, üç kullanıcı olmuş, hemen başlayalım. Hemen başlayalım. Yeni parti oluşturalım.
Adventure'a geri dönelim.
Evet.
Şimdi evet, üç kullanıcı olmuş, hemen başlayalım.
Girin gençler.
Hemen başlayalım. Yeni parti oluşturalım. Evet. Girin gençler.
Evet, başlattım. Şu anda partiye katılın.
Evet, başlattım. Şu anda partiye katılın.
Mustafa hoş geldin. Evet, yine hoş geldin.
Mustafa hoş geldin. Evet, yine hoş geldin.
Evet. Köstebek madenlerini bitirme yarışı yapalım bence Mustafa yine.
Evet. Köstebek madenlerini bitirme yarışı yapalım bence Mustafa yine.
Evet, bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz.
Şöyle gidelim. Bu sefer az sürecek yayın.
Çok güzel. Bu sefer az sürecek yayın.
En fazla bir yirmi dakika falan sürecek, haberiniz olsun.
En fazla bir yirmi dakika falan sürecek, haberiniz olsun.
Şunu da götürelim. Evet. Daireyi şöyle yaptık.
Daireyi şöyle yaptık.
Evet. Şuradan böyle geçeceğiz.
Şuradan.
Bu sefer çok az kişi izliyor. O yüzden bunu yapıp kapayacağım ya gençler. Bunu yapacağım, kapayacağım.
Bu sefer çok az kişi izliyor.
Savaş bilmiş. Kod ne yazmış?
Bunu yap.
Birazdan yine oluşturacağım.
Bunu yapacağım.
Girersin. Ama yayını izliyorsan zaten görüyorsundur.
Ne yazmış?
Kod ne diye yazmayın arkadaşlar.
Yapacağım. Girersin. Ama yayını izliyorsan zaten görüyorsun.
Kodu birazdan yapacağım.
Kodu yazmayın.
Birazdan açacağım partı. Bot, bitirelim şunu, açacağım.
Kodu birazdan yapacağım. Birazdan açacağım partı. Bitirelim şunu, açacağım.
Evet, ok değil. Güzel.
Evet, okey.
Ben Deniz. Evet biliyorum. Şuna söyleme, söylemene gerek yok Deniz'cim.
Ben Deniz, evet biliyorum. Şuna söyleme, söylemene gerek yok çünkü.
Şuradan geçelim. Evet gençler, bir tane daha bir tane daha parti oluşturacağım. Ondan sonra da kapayacağım çünkü bu sefer biraz işim var.
Evet gençler, bir tane daha bir tane daha parti oluşturacağım. Ondan sonra da kapayacağım çünkü bu sefer biraz işim var.
Evet, yine bir parti oluşturdum. sekiz yüz seksen dört kırk sekiz gençler, girin.
Evet, yine bir parti oluşturdum. sekiz yüz seksen dört kırk sekiz gençler, girin.
Evet, gelin sekiz yüz seksen dört kırk sekiz.
Evet, gelin sekiz yüz seksen dört kırk sekiz.
Bekliyorum. Kodu girin.
Bekliyorum. Kodu girin.
Evet, Dino dayı geldi. Hoş geldin.
Evet, Dino dayı geldi. Hoş geldin.
Dino dayı partiden ayrıldı yazdı.
Dino dayı partiden ayrıldı yazdı.
Neyse gençler ya, partiyi ben kapat e, ben canlı yayını kapatacağım. Yarın açarız ya yine yarın.
Gençler ya, partiyi ben
Çünkü bugün zaten bir tane daha açtık.
kapatacağım.
İşim de var zaten. Hava da sıcak. Bir şey de yapamıyoruz.
Çünkü bugün zaten bir tane
O zaman arkadaşlar şöyle yapalım.
işim de var zaten.
Evet, güle güle arkadaşlar. Hepinize bay bay.